Buradan. Neden ki? Şimdi ben yapacağımı bilirim. Şu Asel var ya. Ha, ne olmuş? O sana aşıkmış. Ne? Vallahi mi? Vallahi. Git bak istersen. Otur yanına. Konuşursunuz hem derste. Tamam. Ay ben şu tarafa geçeyim o zaman. Selam. Atakan, hayatım yanıma gelsene. Aşkım. Allah'ım. Ne oldu Damla? E canım yok bir şey, buraya otur diyecektim. Üf, Damla bir sal ya. Aa, kanka hoş geldin. Hoş bulduk Duru. Aa, yoksa sevgili misiniz? Duymadın mı aşkım dedi. Hem ben onunla niye sevgili olayım ki? Alakam dahi olmaz. Sen bilirsin. Ama bence yakışıyorsunuz. Yok yani yakışmaz. Zaten sevgilisi var. Selam Asel. Tövbe estağfurullah, ne oluyor be? Asel boşuna inkar etme. Bana aşıkmışsın duyduğuma göre. Ne? Sana mı aşıkmışım? Evet, öyle dedi. Kim dedi? Damla. Kes sesini kes. Hocam bir saniye, özür dilerim. Damla! Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun? Hemen buraya gel. Ne oluyor evladım? Niye bağırıyorsun? Dersteyiz. Damla, buraya gel dedim. Anlamadım. Ne oluyor ya? Sen Osman'a benim onu sevdiğimi mi söyledin? Çocuklar ne oluyor? Hocam bir saniye. Sana diyorum. Evet söyledim, ne var? Ha, kabul ettin yani. Öyle mi? Şimdi yaktım çıranı senin. Kız bırak kankamı. Çocuklar. Bırak kankamı. Hop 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 bir dur be Eslem. Asel hayatım sakin ol.
Oluyorsunuz be? Çabuk müdüre. Asel önce sen. Atakan sen de. Damla sen de gideceksin. Ya hocam ben ne yaptım? Bir anda bana saldırmaya başladı. Atakan sen götürür müsün Asel'i? Hocam götürürüm. Önce birazcık sakinleştiriyorsun. Sonra müdüre. Eslem sen de kankana. Hadi. Hocam ben de Asel'le gidebilir miyim? Kaç kişi gidin kızım? 5 kişi daha göndereyim istersen. Otur. Hocam ama ya. İyi misin şimdi biraz daha? Hala sinirim var ama iyiyim. Sen bana hayatım mı dedin o an? Yo, yo. Nereden çıktı? Sen öyle duymuşsun. Ne demek ki ben öyle duydum. Hocam sonra bir anda bana saldırmaya falan başladı. Çok korktum. Herkes de gördü zaten. Eslem doğru mu? Evet hocam gerçekten öyle. Mesela dedik ya bir şeyler söyledi. Anlayamadık bile, çok bağırdı. Hoca da ona kızdı. Sonra bir anda saçını başını yolmaya başladı Damla'nın. Anladım. Peki Asel nerede? Hocam büyük ihtimal kaçtı gitti. Zaten <laughs> beni hiçbir zaman sevmedi. Yurtta da bana anlaşmazlıklar yapıyor. Tamam senin yurdunu değiştiririz, o sıkıntı değil. Ha, hayır hocam. Ha aslında şöyle yapabiliriz hocam. Atakan'ın yanında oluyor da Atakan da biraz rahatsız ediyor yani Asel. Atakan'ın yanına beni alabiliriz mesela. Olabilir. Evet hocam çok mantıklı bence. Atakan böyle bir şey istiyor mu? Hocam istemez mi? Hocam istemez mi? Her akşam dualar ediyor. Her akşam. Diyor ki Allah'ım inşallah ben Damla'yla aynı odaya koyar beni canım hocam, canım müdürem diyor. Biz de öyle dua ediyoruz işte hocam. Çünkü hepimiz bıktık bu kızdan hocam. Gönderin gitsin. Öyle kolay mı çocuğum gönderin gitsin demek? Dur bakayım. Gelmesi lazım şu an. Hocam derslere de böyle geç kalıyor. Sonra da geliyor bize suç atıyor. Sizin yüzünüzden geç kaldım. Saati yanlış söylediniz diyor hocam. <gasps> Tamam yavrum sen ağlama. Ben gelince bir bakarım. Atakan koş Atakan. Ne oldu? Geç kaldım. Ay pardon. Tankta girdim içeri ama hocam. Geç bakayım çocuğum geç. Ah bu neden ağlıyor?
Ah, ne, acaba neden kızım? Dövmüşsün kızı. Hocam abartmasın. Yani ağlanacak bir şey yapmadım ona. Sadece saçını tuttum ve çektim. Kızım daha ne yapacaksın? Sürekli zorbalık yapıyormuşsun arkadaşlarına. Öyle diyor Eslem ve Damla. Yo hocam, ne alakası var? Asel çok ve gayet iyi bir kız. Ama sen de şikayetçiymişsin. Hatta odalarınızın ayrılmasını dahi söylemişsin. Hocam yo, nerede öyle bir şey demişim ya ben? Asla öyle bir şey demedim ben. Kim diyor bunu? Atakan, yalan neden söylüyorsun? Sen bana inşallah seninle aynı odayı buluruz aşkım demedin mi? Hocam ben gerçekten böyle demedim. Atakan, eğer Asel'den korkuyorsan korkmana gerek yok. Hemen burada söyleyebilirsin. Evet Atakan, korkma lütfen. Bak nasıl ağlıyor aşkın. Hocam ben durumu gayet iyi anladım. Her türlü cezaya da razıyım. Bana bak. Seni gebertirim ha. Ben öyle bir şey demedim. Hop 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 çocuklar. Kendinize gelin. Öyle bir şey demedin diyorsan dememişsindir. Damlacığım dememiş, duydun. Tamam hocam, öyle diyorsa öyledir. <laughs> Ben bunu şimdi yalayacağım Atakan, tutma beni. Sen tamam dur. Hocam ben en iyisi gideyim. Atakan da çok üzüldü zaten. Ay delireceğim. Biz gidelim hocam, siz Asel'le konuşun. Boş ver ya. Hi. Hi. Thank you. Sen nerede İngilizce öğrendin ya? Benim zaten hep İngilizcem vardı ki. Nasıl yani, İngilizce biliyor musun? Evet. Babam küçükken beni hep İngilizce kursuna gönderirdi. Ha öyle mi? Eslem, şunlara bak. Şunlara bak, nasıl gülüyorlar, nasıl eğleniyorlar. Atakan zaten kızın ağzının içine düşecek. Bizim bir şey yapmamız lazım. Ne gibi? Beni izle desem. Yürü, yürü, yürü hemen. Yürü. Şimdi burada oturmamız lazım. Burada müdürün çıkmasını bekleyeceğiz. Neden? Beni izle demedim mi Eslem? Kanka tamam, sen bilirsin. Nerede benim çikolatalarım?
Dondurmalarım. Ay donutun. Nerede benim tabletim? Ama bunları saklayıp nasıl dışarı çıkacağım? Aman neyse oturayım. Ay neyse bu kadar yeter bugünlük. Gidelim de şu salak veletleri yurtlarına gönderelim. Çık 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 çık. Ay bismillahirrahmanirrahim çocuğum. Siz burada ne arıyorsunuz? Sizin şu an yurtta olmanız gerekmiyor mu? Ah hocam biz de tam kalkıyorduk zaten.